Biliyorsunuz biraz önce Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplandı ve politika faizini 6,5 oranında baz puan arttırdı. Aylardır 8,5 olan politika faizi bu artışla birlikte %15'e yükselmiş oldu. Beklenen artış bu düzeyde oldu. Açıkçası daha fazla bir artış bekleniyordu. Artış beklenenin altında gerçekleşti. Şimdiden yorumlar zaten bu yönde. Sanırız zamana yayılan bir artış olacak. Şu anki en azından gözlemlerimiz o yönde. Öncelikle şunu söylemek isterim ki Hazinenin yeni bakanı Mehmet Şimşek göreve başlar başlamaz zaten rasyonel zemine geçeceğiz diye ilk elden bir açıklaması olmuştu. Demek ki hükümet tarafından rasyonel zemine geçişin göstergelerinden bir tanesi de, ilk adımlarından bir tanesi de bu politika faizinin arttırılması oluyor. Bu başka bir anlamda içeriyor tabii ki bu ülkeyi ve ülke ekonomisini yıllardır irrasyonel bir şekilde ilk itirafla beraber yönettiğinizi ilan etmiştiniz. Şimdi bunun da devamı geliyor. Değerli basın mensupları, politika faizinin 6,5 baz puan arttırılarak 15'e çıkarılması iki temel sonucu ortaya çıkarılıyor. Bu aslında Türkiye ekonomi modeli olarak yıllardır pazarlanmak istenen, ilan edilen safsatanın çöktüğünün itiraf edilmesidir. Öncelikle bunu söyleyelim. Diğeri, yıllardır şu tekerlemeyi dinliyoruz başta Erdoğan'dan. Faiz sebeptir, enflasyon sonuçtur şeklinde yine saçma sapan bir iddianın hani çöktüğünün de kabul edilmesi anlamına geliyor. Bunun saçma olduğunu kendilerinde kabul etmiş oldu. Bizi haklı çıkardı bu sonuçlar. Bunun hesabını kim verecek ve artan kiraların hesabını kim verecek? Bu soruların cevabını bir an önce vermeniz gerekiyor ama bunun hesabını biz toplumla birlikte sizden soracağız. Öyle yağma yok.